Yeni özellik
Doğacağımız yeri mi seçiyoruz?
Aynen öyle.
Evet, doğacağımız yeri
Mikrofon kapalı, sesi yok.
Aa, mute'leyin kendinizi, mute'le.
Yani,
Şeydeyiz.
Yeni map.
Ne? Bir dakika, map. Tamam. Ne yapıyorsun? Çaycı. Aa, hiçbir şey bilmiyorum. Bu ne? Tamam, ben burada kamplarım. Ben ben o
O nasıl bir ses?
Abi Arkadaki ses bir beni mi geliyor?
peki?
Çok korku oyunu gibi hissediyorum.
Evet.
Çok geliyor.
Evet ya, evet.
Evet, evet.
Monkas.
Bir tık.
Ben bedroom'da buldum.
Motorun sesi çok-
Havluları topluyordum. Sonra yukarı çıktım. Bir baktım biri bence ölmüş.
Orası neresi?
Orası
Bedroom
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Sorma.
Ha.
Ben yoldan
Peki yani genel olarak map'te nerede tam böyle?
Ben geminin direkt sonuyla oynadım.
Sağ altta.
Sağ ol, tamam. Ben
Sağ altta biz varız.
Sağ altta biz vardık, evet.
Sol altta da ben varım.
Sağ altta bilmiyorum, Legendary oralarda bir yerde olması lazım galiba.
Ben en son Volchos'la birlikteydim.
En son orada bıraktım.
Siz nereye kayboldunuz? İkiniz gittiniz sanki ışıklar kapanınca.
Ben- Elektrik odasında kapıları açmaya çalıştım. Açamadım. Geri döndüm sonra. Etrafı geziyordum.
Abi so- soldan dolanılıyormuş orası.
Oyun... Açılmıyor ya bu kapılar kapalı açılmıyor.
Ben Yakup'u görmek için sağ üste gittim, o ya sağ gidiyor diye. Pizza bilardo oynuyorduk.
Kargoya gelip-
Aynen, Atışıyorduk.
Abi şöyle söyleyeyim, ben üstteydim. Direkt en üstteyim.
Ben en solda geminin dümeniyle oynuyordum abi.
Map'i öğrenene kadar bir tık.
Şu anda meeting room'dayım ben bu arada. Hatta bence meeting room'da doğalım. Ben meeting room'dayım.
Ben neredeyim?
Ha, hep aynı yerde mi doğalım?
Yanına açtım.
Yo, şu anda şu anda.
Galiba her doğuşta random bir yeri seçiliyor
şu anda.
Ha, bir daha mı seçiyoruz?
sana.
Bence meeting'de şey yapalım şu anda.
Ha.
Ben kargocuyum arkadaş.
Ben artık
Kargo şeyde doğduk.
Ka- kargo iyiydi ya.
Şimdi ne oldu?
O oylar anonim mi bu arada?
Değil.
Sağ altta Yakup'un Legendary var dedi.
Ha, emin değilim.
Sağ altta cesedi buldu.
Oylar anonim mi bilmiyorum.
Üç kişi mi var?
Bak benim yolumu söylüyorum.
Tamam.
Kimler vardı sağ altta?
Main
Legendary ile kim?
Ben, Yakup, Volchos üçümüz.
Volchos. Aynen üçümüz de orada doğduk.
Tamam, Yakup. Okey.
Oradaydık.
Sonra üçümüz de ayrıldık.
Oralardaydık yani. Evet, oralardaydık. Herkes ayrıldı. Üçümüz de
Anonim oylama açık bu arada. Pesim kendine oy verdi çünkü.
Yo, ben vermedim.
Verdim verdim.
Yo, vermedim.
Verdin diyorsun, verdin lan.
Verdim verdim.
Bence verdi, bence de verdi.
İlla kayıt mı arkadaşlar?
Verdim verdim.
Olur gibi.
Kayıt alayım da gör.
Aa, yine randomda doğuyorsun.
Lan kargo yok.
Ha. Kargo yok harbiden.
Satıldı ki.
Acaba herkes aynı üç şey mi çıkıyor?
Oo, oğlum bu ne? Nasıl bir map bu? Bu map çok büyük. Burada kaz imposter'ın kay kaz kaybetmesi mümkün değil.
Cidden mümkün değil oğlum bu. Hangi tavuk kaldı? Allah. Of çok kansermiş. Of çok kanser. Allah'ım göreve bak. Ultra kanser. Öldüm bu arada ben. Ben yüzde yüz öldüm. Ben kesinlikle öldüm. Kesin mi değil galiba. Yüz... Bu bir imposter oynanması gereken map bu arada bence. Çok büyük bir harita. Öldüm. Ben yüzde yüz öldüm.
Ee,
Report tuşu çıktı ama
O konuşuyor. Konuşuyor. Ne oluyor? Bir şeyler oldu.
report tuşu çıktı.
Bir şey diyeceğim. Tuvalet pompalama görevini gören var mı?
Evet ben gördüm.
Bu arada
Pompaladım az önce.
Legendary sen neredesin?
Görevler çok zevkli, çok zevkli bu arada.
Bir şey Volchos kapıyı sen açamadın mı yoksa bekliyor muydun öyle?
Abi kapıyı açamadım.
Swipe'lamak çok zor değil mi?
Slide çok zor kapı açarken.
Güvenlik kamerasına geldim. Tam güvenlik kamerasına giriyordum.
Yok yok bir şey soracağım. Legend ben seninle karşılaştırmıştım. Karşılaştım. Merdivenden aşağı mı indin orada?
Aşağı indim. Sen sağa gittin.
Ben sağa gittim, sen sola mı gittin?
Evet.
Bu arada
Sonra arkamdan Elver geldi.
Elver sen... Ha aynen arkandan Elver geldi aynen.
Ölünün başında Legend duruyordu. Sonra ben geldikten sonra raporladım. Nasıl bilmiyorum.
Ha tam ben de onu soracaktım işte. Bir böyle self kokusu. Ama şöyle alamıyorum. Ya burnum tam çalışmıyor çünkü map'i bilmiyorum. Sol taraftan çıkışı var mı oranı bilmiyorum.
Sen çıkış olup olmadığını ben de bilmiyorum. Yukarıya çıktım, seni görünce geri döndüm. Solda görev vardı. Security'de kamera oradaymış. Bir bakayım dedim. Rapor tuşu çıktı. Bu arada ben cesedi görmüyordum Elver. Sen nasıl görüyordun? Senin imposter vision'ın mı var?
Hayır. Cesedi gördüm.
Allah neler neler.
Sen sol üstten nasıl raporladın? Ben onu da anlamadım zaten.
Rapor tuşu çıktı. Cesede bakmaya çalıştım. Bulamadım. Rapora bastım sonra. Ben görmüyordum cesedi.
Elver görmüş, reportlamamış mı yani?
Hayır ben git cesede giderken o raporladı işte.
Hmm.
Ama sol üstten raporladı, oradan anlamadım.
Ben senden öndeydim ama ben görmedim. Sen nasıl görüyorsun? Ben onu anlamadım.
İşte ben de onu anlamadım.
Cesede nereden gidiyordun Legendary'yi görmek?
Belki arka tarafta
Gördünüz mü birbirinizi?
Ben Legend'ı gördüm.
Ben kameradayken sağdan geldiğini gördüm.
Ee, yani odanın, evet, odanın sağ tarafından girdim. Odanın ortasında ceset vardı. Sol üstte de Legendary vardı.
Tam ben aynı yerden girdiğimde göremedim. Sadece rapor tuşunu gördüm.
Legendary Sas benim için. İki tane cesedin yanındaydı.
Bence de Legendary sus biraz.
Geçen elde sağ alttayım dedi zaten. Yine cesedin orada.
Biraz sassımsı.
Salıyoruz mu şimdilik?
Tamam, bir şeyimiz yok oğlum. Ben ben şöyle söyleyeyim. O odayı görmedim bile hayatımda hiç. O odaya gideceğim. <laughs> Merak ettim.
Çok garip.
Abi kapı açmak.
O oda dediğiniz
Daha iki oda gördüm ben bu arada oyun başından beri.
o oda dediğiniz hangi oda bu arada?
Ee, elektrik
Asıl.
Aa, Legend gitti.
aa aslar. <laughs>
Abi.
A, a diyor.
Abi öğrenene
Aa
Görüşürüz
kadar görürüz.
alıyoruz.
abi.
El abi.
Oğlum çok dramatik
Adios. Abi
Ya.
olmuş.
slow motion.
Ya.
Bir gel.
Abi kapıda kart slide'lamak dünyanın en zor şeyi bu arada, haberiniz olsun.
Kapıları impostor kapatıyorsa kapamasın aynen.
Bu ne? bir yedi iki. Beni böyle yaparken öldürürsen bıçaklarım hepinizi. altı bu. Daha kanser bir görev yapamazlarmış. Bu ne? Kaçta kaldık? dört. Evet, üç yapmamışım. Ben bu görevi yapmam. Ben gidiyorum. Bu görevi yapacağıma başka şeylere pesimi değil ya. Pesimi olmadığını biliyoruz en azından.
Abi nerede buldum?
Ha.
Hmm.
Ee, oha.
Double mı?
Evet.
Ha, ben
Double atılmış.
Ben e, e, Elver'i buldum.
Kapı açma taktiğini çözdüm bu arada. Yapamayan varsa bil söylerim.
Şeyde sol altta kokpitin altında e, cephaneliği geçiyorsun. A K kırk yedili bir oda var.
Map'te nerede?
A K kırk yedi o da mı?
İşte sol altta.
<laughs>
Sağ ol abi
Sol
Evet, sol
bilgi için.
altta.
altta e, kokpitin altında Armory işte A K kırk yedili oda oranın geçince.
abi ikisi de orada. Pesi de o tarafta bu arada o zaman büyük ihtimalle.
Ben
Çünkü
Ben Elver'i buldum, bilmiyorum.
sağ alttaydım.
e, biliyorum.
Şu Batu abi başladığımız yer var ya, ben oradaydım bu arada.
Ya şöyle e, Pesi de sol altta öldü büyük ihtimalle. Çünkü Pesi security'den geçti. Ben security'den geçtim. Ben orada duruyorum.
Double nerede?
E, dümdüz or- altta, ortada.
Ha.
E, ya şöyle ben Yakup olduğunu düşünmüyorum. O yüzden e, Pizza ile Volchos olduğunu düşünüyorum.
Ya da
Ben hani ba- başladığımız yer var ya Batu abi, bir ara arkandan geldim ben senin.
Ben de...
Ben oradayım şu an.
he.
Tam olarak oradayım.
Tamam, ben onu görmedim. Yakup olduğunu şu yüzden düşünmüyorum. Yakup çok alakasız bir şekilde sol üstte kamerada gördüm.
Niye?
Ee, elmas yapıyor.
Ben o görevi yapma anlayamadım ne olduğunu, üzerini
Evet. Evet.
Kamerada mı gördün?
parlatıyormuşum.
Kamerada gördüm.
Sonradan anladım.
Şey, elması cilalıyorsun abi.
Evet, kamerada gördüm.
A- aynen sonu fa- son anda fark ettim onu.
Hiç.
Görevler bir tık benim
Report edilen yerden hiç çıkan birini görmedin mi kamerada olduğunu halde?
Ee, orada neresi olduğunu bilmiyorum.
Yani random hiç kimseyi görmedim mi girip ölen?
Gözükmüyor.
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Dediğim gibi tek birisini gördüm. Sir Yakup'u gördüm. Sir Yakup zaten sol üstte e, elmasta. Onu da söyleyemezdim.
E, hmm, şu an kaç imposter olduğunu biliyor muyuz?
Sas.
Bilmiyoruz.
iki, iki,
Hala Batu abiyle
Bilmiyoruz.
iki.
iki, iki,
yani
iki net iki.
iki,
Legend
Bence birini, birini asmak
Gerçi
iki, iki,
Legend de
zorundayız
double kill
olabilir
bu el.
evet.
iki, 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 iki.
de ama yok, iki tane öyle. Batu abiyle Yakup da olabilir şu anda. Random Sas da geldi.
Ben ben Batu abiyle Pizza'ya güveniyorum bu arada.
Ben
Çünkü bayağı bir süre beraber geziyorlardı. Pizza'yı da ben çok gördüm.
Pizza'ya güveniyor musun?
Ben güveniyorum çünkü böyle birkaç saniyede bir pizzayla beraber karşılaşmıştık çünkü round bayağı sonlarına
O zaman ben bence Volchos'u açalım. Ya şöyle söyleyeyim.
ben Çaycı Remzi'yi hiç görmedim oyun boyunca.
doğru. Sonradan ayrıldım ben.
Ben Rem ben de görmedim.
Ben de Remzi ile Volchos oldum.
Ben de kimseyi görmedim abi.
Yakup ya Batu abi Yakup'u savundu ama impostor olduğu için savunduğunu düşünmüyorum.
Ben Volchos'a veriyorum bu arada.
Ben Batu abi diye düşünüyorum bu arada.
Ben de verdim Volchos'a.
Çünkü ben Volchos'u hiç görmedim ve yani
Abi ben de seni görmedim. Diyorsun ki kameradaydım.
tamam, geriye kalan iki kişi o kalıyor.
Kamerada hiç görmemişsin. Çok boş bir asış yaptınız.
Gördüm işte, elması gördüm. Oğlum elması gördüm.
Tam da hiç mi gi- girip ölen görmedin abi?
Hayır.
Nerede doğacağım ki ya?
Neredeyim? Bura nere? Yakup benden geldi. Hadi bakalım. Sanki öldük. Yakup'sa yani niye onu fakeledi bilmiyorum ama Yakup da olabilir, bilmiyorum. Onu fakelediyse helal olsun. Görevler güzelmiş. Zaten az sonra öldürürüz Yakup'sa. Aa yo, bunu fakeleyemez. Bunu fakelemez bu arada Yakup'sa. Helal olsun fakelediyse. Ulan. Bu nasıl rezillik? Bu ne abi? Yakup gel. Yakup gel. Yakup adam bıçakladılar. Gel. Adam götünden bıçakladılar. Yakup koş. Yakup ben de gel.
Abi ortam çok gergindi diye bastım. Bir duruma bakayım diye.
Batu abi sen nereye
Hiçbir şey
Yani
gittin?
değişmemiş ama.
Ee, şeye gittim. Düğmeye basmaya gittim. Remzi de oradaydı.
Nasıl?
Aynen, ben orada son görevimi yaptım az önce.
Ha tamam. Vent dedim mi diyecektim de o yüzden. Çünkü yani bir anda yok oldun.
Benim görevim bitti bu arada.
Bence Batu abi Remzi e, çünkü bizi sürekli takip etti. İkimizi tek yakalayamayınca kesemedi.
Bu arada ben şöyle diyebilirim.
Sonradan tuşa bastı diye düşünüyorum ayrılalım diye.
Ben görmedim hiç Remzi'yi, öyle diyeyim.
Ee, o, o bir dakika.
Remzi arkamızdan geldi hep. Sen görev yaparken de soldan geçiyordu.
O, e, olmadığımı şöyle diyebilirim abi.
Aa, ben hiç görmedim.
Map'i ilk defa oynuyorum ve az önce iki tane görev söyledim. Aa, böyle bir görev varmış diye şaşırdım. Yani <laughs> biraz biraz meta ama abi mesela tuvalet
Hangi görev? Ben hatırlamıyorum.
Ben de şaşırayım abi o zaman.
pompasını ilk defa gördüm, şaşırdım yani.
Aa, bir şey soracağım. Bir dakika bir dakika. Bir şey soracağım.
Ya benim açıklamam bu.
Pizza.
Efendim.
Ee, kart slide yaptın mı?
Hmm, Ben gö- görevleri daha çok yapmadım fazla. Var mı bilmiyorum. Daha bir sürü görevim var. Üç tane falan.
Benim bitti bu arada.
Peki.
Önüme gelirse şey yapıyorum.
Ha.
Maplere map'e bakmadan yapıyorum.
Common olduğunu düşündüğün hangi görevi yaptın?
Pompa belki. Şüphesi de yapmıştı çünkü. Ee, sonra şey topladım. Atlet topladım yerden.
Hı hı. Sonra ne yaptın atlete?
Başka ne yaptım?
Atlet topladıktan sonra?
Sepete attım. Sonra
Remzi ya o zaman.
ya şu an iki
Yani
Niye benim? Abi o zaman ben de sayayım.
Volchos muhtemelen doğruydu.
Ben de sayayım yaptığım görevleri.
Batu abiyle Yakup'a şu an güveniyorum. Remzi diye düşünüyorum ben de. Baş, başka seçenek yok zaten.
ben de Remzi gibi düşünüyorum ama emin değilim. Ya bilmiyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Yaptığımız görevleri sayınca oluyorsa ben de sayayım hepsini.
Çok zor ya.
Olur abi.
Yani.
Hangi,
Batu abi direkt full safe oynamış da olabilir ama.
Ee, sayayım abi.
hangi common olanı yaptın?
Ee, Common olduğunu e, dosya common olabilirdi.
Common olduğunu düşündüğün bir şey yaptın.
beş tane dört tane dosya var. Alıyorsun raflara koyuyorsun. Her, e, her bir raf random çıkıyor. Onun dışında sol altta viewing deck'te bir tane böyle sinyal çekmeli bir şey yaptım.
Bu arada skip deyin.
Ee, oyunun başında kokpitte direksiyon düzelttim.
Abi Yakup mu çıkacak ya?
Başka elmas sildim.
Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya.
Ben ben de tam şu an Batu abiden şüpheleniyorum. Çok safe oynayıp böyle
Yemin ediyorum delireceğim yani.
Ya siz birbirinizi safe'lemediniz mi?
<laughs> herkes olabilir, çok zor.
Hayır, ben Yakup'u safeledim ama yani çok güzel fakelemiş de olabilir.
Hayır da yüzde yüz bilemem ama.
Anlamıyorum. Hayır, görevleri de bilmiyorum. Pizza gibi. Evet, pizza gibi. Ama emin de değilim işte yani. İkincisi nerede? Bilmiyorum. O kadar bilmiyorum ki. Ha, şu noktada ben bile imposter olabilirim. Basacağım ya ben düğmeye.
Birisi üst kata çıkıyordu.
Tam geliyordum. Kamerada Vault'ta e, Yakup ölüydü. Vault'ta.
Hmm. Kamerayı ben açık görmedim.
Aynen. E, yani baktım. E, Yakup'un cesedini gördüm.
Kal abi çok kötü kaldı, Allah kahretsin.
Çıktım zaten. Batu abi bastı orada.
Ben kameranın açık olduğunu görmedim bu arada. Batu abi sen gördün mü?
Geçmiş olsun abi.
Ben hiç kameranın olduğu yerlerden geçmedim.
Ben kameralara bakıyorum bilerek birisi var mı diye. Ama bilmiyorum yani.
Yani Batu abi
Belki zamanlama tutmamıştır.
sen bilirsin. Ben öldüğü odayı da söyledim.
İşte daha sas bu. O yüzden.
Tamam abi, Batu abiye kalıyor burada. Biz birbirimize verelim oyları.
Bir şey bir dakika bir, bir şey soracağım. Evet tamam, siz bir bize bir verin de.
Ama ben ben Batu abi de şu an güvenmiyorum. Yakup'u skip ama
Ya düğmeye basan benim. Niye üç kişi düğmeye basayım? Manyak mısın?
tamam. Artık çay içeceğimizi diyorum.
Tamam sen birbirimize ver, ver, verelim birbirimize.
<laughs>
Tamam.
Allah Allah.
Batu abi daha fazla görev sayabilirim istiyorsan bu arada.
Pizza sen neler yaptın?
Ama daha fazla yaptığım görevler standart görevlerdi.
Bir şey soracağım
Buran
Kablo, switch falan.
Pizza, sen bir şeyi anladın mı o kapı olayını?
şu an hangi kapı şey açılma kapısı slide yaptığımız mı?
Evet.
Ee, şeyle aynı şu kart geçirme göreviyle aynı şeydeki.
Yok onu değil. Elektriği nasıl? Hani elektrikli bir tane kapı var aşağıda. Security'nin sağında. Onu nasıl yaptın?
Orayı hiç bilmiyorum. An, yani hatta orada ben kayboldum galiba eğer düşündüğüm yerse.
Başka ne yaptın? Görev olarak.
Ee, başka düşüneyim. Pompa ha, onu söylemiştim.
Havluyu da söylemiştin. İki görev mi yaptın?
Avlu söyledim. Yaptıklarımı hiç hatırlamıyorum ki. Upload yaptım sanırım.
Ben nasıl hatırlıyorum abi o zaman? Tüm yeni görevlerin hepsini. Batu abi çıkacak değil mi?
İnşallah yanılmadım lütfen ya.
Batu abi sen değilsin değil mi?
Ben değilim. Ben değilim ama sensin galiba.
Yok ben de değilim abi.
Ya görevleri bilmiyorum ki.
O zaman kazandık.
Oh, oh.
Kolaydı abi.
Yarabbim.
Omega lol.
İki tane trailer'dan izlemiş onları
Chat'e yazamayan başka birisi var
Kolaydı.
söylüyor.
mı?
İki tane izlemedim. Pompayı söylediler.
Eksi hiçbirimiz yazamıyoruz abi.
O yüzden biliyorum.
Değil kapandı.
Ha, okey.
Pompayı
Çok
Şey kolay.
evet orada keşke
zordu.
Sağ alttan yapıyorsun.
söylemeseydim. Ben söyledim de söyledi herkes
Çok zordu. Çok
Şey de
pompayı diye.
zordu.
neydi onun ismi? Şey atmayı da e, neydi onun ismi? Salladım bu arada. Eğer varsa öyle bir görev.
Uf, var var güzel salladı. O beni trolladı.
Var mı?
O beni trolladı.
Bu aklıma bir sallayacak bir şey getirmeye çalışıyorum. Gelmiyor.
O beni trolladı.
Oyunda motion blur mu var bu arada?
Bir imposter'la oynayalım bence bu arada.
Kör oldum.
Ay.
Volchos saçın çok güzelmiş.
Yok ya, iki iki kötü
Bir imposter
Ay teşekkür ederim ya.
değil.
Map çok büyük ya. Bir
Alışalım
Gelsene.
imposter olmaz.
alışalım. Benim map'i öğrenmem lazım.
Merhabalar.
Nerede?
Ee, hani tuvalet vardı ya.
Dur.
Pom pompa tuvalet görevi var ya hani. Direkt orada buldum.
Lounge mu?
Ha, lounge'da buldum.
Ben hala o görevi yapmadım.
Lounge'un girişinde buldum direkt.
Ben hala o görevi yapmadım.
Pompa.
Pompalamadım mı daha?
Orası peki şeye bağlanıyor mu?
Hiç o görevi yapmadım.
Ee, kütüphaneye bağlanıyor mu?
Evet, bağ kütüphaneye bağlanıyor. Sağ altta.
Galiba oradan Elver, emin değilim.
Kütüphane, kütüphanenin sağında orası.
Ben kütüphanenin solundan girdim ama. Ama bilmiyorum info.
Mı girdi?
Benim yakında kimse yok bu arada. Ben şeydeyim, soldayım.
Ben bir ara Pesi'yi gördüm, bulamadım sonra.
Ben soldayım.
Orada üç kişi olmuş.
Adam yanlayarak uzaklaştı yanımdan.
Oğlum yanlıyoruz biliyorsun.
Harbiden
Engine'deyim bu arada.
Benle elektrik yapan kimdi?
bok oldu.
Bir şey soracağım.
Engine'den main gidiyorum.
Bir dakika. Benle elektrik yapan kimdi?
Birisi elektrik yap. Sab- sabotajda sabotajdaki mi yoksa şey mi?
Hayır hayır, o elektriği değil. Kabloyu yapan bende birisi vardı.
Aa, ben duştayım şu an. En son duştaydım yani.
Ya birisi söylemek istemiyor çünkü ben onun olduğunu düşünüyorum bu arada.
Birlikte olanlar söylesin biri.
Sen benim yanımdan geçtin Batu abi ama sonrasını bilmiyorum. Sola doğru gittim, ben de sağa doğru gittim. Ortada buluştuk.
Yok işte ben elektriği oyunun başında birisiyle yaptım. Ondan sonra o kişi hiç konuşmuyor bak şu anda. Sonra da şimdi upload'dayım ben. Sola gittim ya. Upload'dayım şu anda.
Ve birlikte olanlar söylesin. En azından birbirini görmüş onlar son on saniyede.
Elver'le kütüphanede son on saniye.
Aa, Volchos seni gördüm en başta.
Ben Pesi'yi gördüm en altta.
Bir de Batu abi gördüm.
Tamam, diğerleri gören var birbirini.
Ben Donet'te topladım tek başıma.
Ben tektim abi.
Elver'le birlikte kütüphane
Cargo Bay'de görev yaptım.
Bir başı.
Kargo ventler nereye gidiyor? Ben hala onları bilmiyorum.
Abi dimdik gidiyordu.
Kargo B'ye giden bir şey var mı? Onu soruyorum.
Ama kesin yan giden de vardı.
Ventler çoğunlukla bir çaprazına gidiyor.
Cargo Bay'e bir çaprazına gidiyor.
Daha çok ilerlemiyor ya.
Evet, şeye gidiyor.
Üçlü, hep üç tane arasında gidiyor.
Showers'a bu arada.
Üç tanesinde.
Elektriğe gidiyor galiba.
Tamam işte yok. Tabii ben bir tanesini biliyorum. Kütüphanede bir tanesini biliyorum. Diğerleri nerede?
Sol, kargonun sol altındaki vent, soldaki showers'a
Kargoda var mı?
Ha,
var.
Batu abi nasıl biliyorsun?
Showers'a gidiyor. Evet, Showers'a doğru gidiyor.
Çünkü orada vent gözüküyor. Tek gördüğüm vent fiziksel olarak o.
Ya nereden gittiğini nereden biliyorsun?
Oğlum fiziksel vent gözüküyor işte, onu diyorum lan, onu diyorum.
Tamam abi.
Ha, iki tane tamam.
<laughs> Nereye gidecek başka?
Sas. Kinda sas.
Ben atlayacağım uçaktan.
Evet.
Okey.
Var.
Tehlikeli olabilir.
Denemiş Burak.
Ben atlıyorum uçaktan, adios.
Denemiş evet. Bana mı?
Görüşürüz.
Çekiyor mu peki?
Çekmiyor abi, telefon çekmiyor ya.
Yok abi çekmiyor.
Yok yok.
Pur deyip duruyor.
Connection.
Çekiyor.
Sıkıntı yok.
Pur.
Mouse'unu fırlat. Tutuyor bir anda perfect.
En yükseğe gidiyor mu onun sinyali?
Gidiyor.
Evet. Gidiyor gidiyor.
Perfect oluyor.
Ben kötüyüm.
Perfect oluyor. Evet. Beraber oynayabiliriz. Ha bak orada vent varmış.
Daha sonrası şüphe çekiyor ventler nerede diye. Bilmek için. Bir önceki önce oturdum. Harbiden bilmiyorum oğlum. Seni burada kimse bulmaz ya. Neyse çok kolay, zorlanmadık.
Hadi abi.
Ya
Çok kolay.
Parlıyor.
inanılmaz.
Bu neydi abi?
Işık hızında bir oyundu gerçekten. Ya Batu abim sen niye
Net Batu abiydi bu arada.
Tarıyorum.
dibimde adam öldürdün? Arkamı döndüm ceset var. Ve böyle ilerledim. Tekrar geri döndüm bir saniye içinde ceset var. Allah'tan o reportlan. Ben de hemen ikinciyi aramaya başladım. Hemen başkası reportlandı.
Bir imposterla deneyelim mi burayı?
Bu çok kolay bu arada.
Ya bu çok çok kolay bu arada harbiden.
O, o oyun başladı.
Bu böyle soru.
Yaklaşık yedi saniye oynadım. Volchos beni kesti.
Evet.
Yani.
Ben direkt başladı. Baktım yanıma biri geldi. Dedim gelme.
Evet.